lazım. Bu sureyi kim okur ve yaşarsa, kim bu sureyi iyi bir şekilde idrak ederse ihlas sahibi olur. İhlas sahibi demek dini tamamen Allah'a has kılan, Allah'tan başka hiçbir şey için ibadet yapmayan, hiçbir menfaat, ücret beklemeden sadece Allah için hizmet yapan adam. Bu adama ihlaslı adam denir. Bu ihlası elde edebilmek için bu sureyi bolca okumamız lazım. Surenin faziletleri var. Faziletlerinden bir tanesi de Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Kim İhlas suresini sadece Allah için okursa ona 100 şehit sevabı verilir. 100 şehit sevabı. İhlas suresi. Bir tane İhlas suresi. Şimdi beraberce okuyalım mı? İhlas suresini beraberce okuyalım mı? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sadakallahul azim. Muhakkak Allah'ımız doğru söyledi. 4 ayettir. Bu 4 ayeti bu akşam iyi bir şekilde anlayacağız, idrak edeceğiz. Bundan sonra kılacağımız namazlarda biiznillah daha iyi bir haz ve mutluluk alacağız. Çünkü okuduğumuz surenin manasını bilmiş olacağız. Bir şeyi bilmezsen ona karşı muhabbetin çok az olur. Ne kadar tanırsan, bilirsen muhabbetin o kadar fazla artar. Samimi olduğunuz arkadaşlarınıza bakın. Arkadaşınızı tanımanız nispetinde ona olan sevginiz, bağlılığınız artar. Bir adamı ne kadar az tanıyorsan sevgin de o kadar azdır. Allah'ın ayetleri de bunun gibidir. Rabbimizin kelimelerini ne kadar fazla okursanız, ne kadar fazla derine inerseniz, ne kadar fazla dinler, idrak eder ve yaşamaya çalışırsanız Allah'a olan sevginiz, tanışıklığınız o kadar fazla artar. Bu akşam da inşallah bu 4 ayeti kerimeyi beraber konuşacağız. Müfessirlerimizden alıntılarla, alimlerimizden alıntılarla anlayacağız, idrak edeceğiz ve hayatımıza monte edeceğiz biiznillah. Efendimiz Aleyhisselam surenin fazileti sadedinde İmam Razi bir hadisi daha naklediyor. Efendimiz Aleyhisselam otururken Cebrail Aleyhisselam geliyor ziyaretine. Biliyorsunuz Muhammed Aleyhisselam'a vahiy kim ulaştırıyor vahyi? Cebrail Aleyhisselam. Telefonu açık olan kardeşler lütfen telefonları uçak moduna alsınlar. Ben sizi inşallah uçuracağım şimdi, merak etmeyin. Telefonları bir uçak moduna alın, irtibatımız kopmasın. Ki diğer sohbet dinlemeye çalışan, odaklanmaya çalışan adamların da dikkatini dağıttığınızda kul hakkına girmiş olursunuz. Tıpkı namaza gitmeden önce sarımsak yiyen, yarım kilo sarımsağı deviren ve ondan sonra cemaate giden ve bugün çok büyük sevap kazandım diyen adam gibi olursunuz. Cemaate gidiyor, <laughs> sarımsak kokuyor. Yanındaki adam namaza odaklanmak şöyle dursun. Yanındaki adamı boğmamak için çaba gösteriyor. Ben bu adamı nasıl namaz bitsin ve boğayım? Namaz içinde bunu düşünüyor yanındaki adam. Neden? Sarımsak yemişsin. Namaza gitmeden önce sarımsak yiyemezsin. Yediysen dişlerini fırçalayacaksın. Günde 3 öğün mü yedin o sarımsağı? Ben antibiyotik etkisini çok istiyorum hocam vücudumda. Bu sarımsağı çok seviyorum. Vampirden de korkum var. O yüzden bu sarımsağı yemek istiyorum diyorsun ve bu sarımsağı yiyorsan hemen dişlerini fırçalayacaksın. Ne kadar yersen ye. Kul hakkına girme hakkımız yok kardeşler. Bakın günah miktarınız ne kadar büyük olursa olsun Allah affedicidir. Affeder. Kul hakkına karışmam. Aranızda onu taksim edeceksiniz. Kul hakkı başka bir günahtır. Dolayısıyla bu telefonları uçak moduna alın.